Minişler. Doğum günü hediyesi. Oh, ay çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Anne, anne. Kızım sakin ol. Olamıyorum. Olamıyorum. Sakin olamıyorum. Kim bilir ne kadar çok, ne kadar güzel hediyeler getireceklerdir bana. Ah, eminim öyle. Ama çok fazla heyecanlanma. Elinde sonunda zaten gelecekler. Ee, bütün arkadaşlarımı davet ettin değil mi? Eminsin. Eminim. Niye emin olmayayım ki? Ben emin olmak istedim. Her neyse. Kapı çalıyor, kapı çalıyor, kapı çalıyor, kapı çalıyor, kapı, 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 kapı. Tamam sakin. Derin nefes al. Ver. Ben bakarım. Kim o? Biziz. Arkadaşların gelmiş tatlım. Ah, buyurun Seli ve Tatiş. Hadi gelin bakalım. Ah, hediyeyi de şöyle koyalım. Ah. <laughs> Mimi nasılsın? Ah, siz mi geldiniz? Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Oo, hediye. Bakma. Neden? Çünkü en istediğin kitabı aldık. Şimdi ismini görme. Hediye köşesi nerede? Burası. Canım orası hediye köşesi. Oturma köşesi değil. <laughs> Üzgünüm anne. Hadi hediyenizi buraya koyun. Koyalım bakalım. Kızlar bu arada şimdilik parti çok sıkıcı görünüyor olabilir ama birazdan bütün arkadaşlarımız gelecek. Sahi mi? Kimleri çağırdın? Şey, annem çağırdı. Ben çok fazla bilmiyorum yani kim geleceğini ama bizim kankalardan gelir. Kızlar ne konuştunuz? Ne konuştunuz? Ben de öğrenmek istiyorum. Kimleri çağırdın diye soru. Her şey bu kadar meraklı olma. Yemekte ne var? Şurada gördüğün her şey. Orası nere? Şapşal. <laughs> Bu kız çok garip. Kesinlikle. Her neyse. Kaydıran nerede? Şurada. Çok güzelmiş. Burası da bugünlük doğum günü kızının köşesi. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Kaydıraktan kayabilir miyim? Tabii ki kayabilirsin. Yeter ki buraya oturma da. Oh, çok rahat. Kayayım ben. Kapı çalıyor, kapı çalıyor, kapı çalıyor, kapı çalıyor. Kim o? Benim. Molly gelmiş.
Oh, iyi misin? Çok acıyor mu canım? Hayır hayır acımıyor. Ah, ne oldu? Molly'nin yüzüne kapı çarptı. <laughs> Ah, çok saçma. Her neyse, iyi misin? İyiyim. Aa, Darkiş nasılsın? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Yine kapı çalıyor. Yine kapı çalıyor. Kim o? Biz. Geldin teyzeciğim. Ve dayı, e, enişteciğim. Hoş bulduk. Molly önümüzden koşunca hediyeni ona veremedik. Ah, bu senin hediyen. Ay teşekkürler. Şu hediye köş- köşeme koyayım bari. O Molly'nin sana hediyesi, tamam mı? Tamam, teşekkür ederim. Umarım beğenir. Çok güzel bir gözlük. Partiye neredeyse herkes gelmişti. Bir kişi hariç. Dayımı gören var mı? Hayır, gelmedi. Oo, yine mi gelmedi? Hiçbir şeyime gelmiyor zaten. Anne. Efendim canım. Sen dayımı davet ettin değil mi? Tabii ki de ettim. Niye etmeyeyim? Gelmedi de. Birazcık gecikmiştir. Belki hediye alıyordur. Tamam ama umarım gelir. Umarım. Kapı çalıyor. Umarım dayımdır. Kim o? Ben. Yaşasın, dayım gelmiş. Dayı, onu kapıdan içeri nasıl sığdırmayı düşünüyorsun acaba? Ben sığdırırım. Aa, canım yandı. Yok artık. Ne aldın sen bu kadar büyük? Hediye. Çok büyük. Vay canına. Acaba içinde ne var? Şey, şey olabilir mi acaba? Ah, gerçekten çok güzele benziyor. Hadi bakalım, açıyorum. Vay canına. Dayı, sen bana dev bir tablet almışsın. Çok güzel. bin beş yüz tane oyun yükleyeceğim içine. Çok teşekkür ederim canım dayım benim. Ay çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. İyi misin? Ah, dayı, ah, pardon, bir hayal görmüşüm de. Sorun değil. Çok güzel, çok güzel diyorsun. Her neyse. Ben birazcık kalabalığa, kara-, kalabalığa karışayım. Bay bay. Umarım içinde gerçekten bir tablet vardır. Biraz zaman geçtikten sonra. Ben de aynısını görmüştüm. Ama böyle rengarenk, çok komik. Aynen, ben katılıyorum kesinlikle. Hı. Dur bir dakika. Annem beni çağırıyor.
Pastayı yemek ister misin? Tabii ki, tabii ki bütün yemeklerimizi yedik. Yani sen de attın da öyle yedik. Evet, sıra pastada. Müthiş bir pasta. Pastalar afiyetle, afiyetle yendikten sonra. Sevgili konuklar, geldiğiniz için en başta çok teşekkür ederiz. Rica ederiz. Ee, şimdi sıra hediye bölümünde. Herkes kendi aldığı hediyeyi alsın ve Mimi'ye versin sırayla. Ah, ah, hediye vakti, hediye vakti, hediye vakti. Oh, vay canına. Bu kadar kişi bana hediye mi almış? Al bakalım. Bu senin istediğin kitap. Minik kedilerin macerası. Yaşasın. Çok teşekkür ederim Mimi ve Seli. Rica ederim. Şöyle kenara koydum. Tamam, çok teşekkürler. Rica ederiz. Yaşasın bir gözlük. Biraz büyük ama büyüdüğünde kullanırsın, tamam mı? Tamam, çok teşekkürler enişte, teyze ve Molly. Kuziş. Rica ederiz. Güle güle kullan canım, iyi ki doğdun. Teşekkürler, bunu da kenara koyayım. Aa, Vanilya abla. Çok teşekkür ederim. Rica ederim canım. Bak okula falan giderken bir şeyler koyarsın. Ay çok teşekkürler. Şunu da kenara koyayım. Çok teşekkür ederim. İyi ki doğdun canım. Sağ ol. Ay nasılsınız? Sizi çok özlemişim. Ben de, biz de seni özledik canım. Al bakalım. Bu benden. Bu da Koko ablamdan. Al bakalım canım. Ay çok teşekkürler. Bir matara ve oyuncak. Bu oyuncağın aynısının koyu pembesi bende var. Hemen, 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 hemen oyuncak rafıma koyup geliyorum. Çok güzel durdu. Aa kankiş, ne haber? <laughs> Bak sana bunun kostüm aldık. Kelebek kostümü en sevdiğim hayvan. Biraz büyük ama birazcık uzayınca falan kullanırsın. Teşekkürler. Rica ederiz. Hepsi bu kadar. Hayır dur, dur, dur. Aa, dayımın hediyesini unutmuşum. Ah, ay tamam, tamam sakinim. Tamamdır. Son olarak benim hediyem. Bütün herkes bu büyük, büyük, büyük kutunun içinde ne olduğunu çok merak ediyordu. O sırada Mimi açtı ve... Aa, umarım bir tablettir. Umarım bir tablettir. Evet, açıyorum. Açtım. Açamadım. Açtım. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Açtım. Evet, içinde ne var çok merak ediyorum. Merak ediyorum. Çok feci merak ediyorum. Acaba içinde ne var? Kocaman bir şey var kesin.
Kızım, iyi misin? Hayır anne, hiç iyi değilim. Kızım, kızım hadi çık o kutudan. Ee, beğendin mi hediyeni? Tamam, güzel de dayı. Bu güzelim hediyeni, hediyeyi daha küçük bir kutuya koyamadın mı? Ee, evde kutu yoktu. Üf, teşekkür ederim. Hayallerim suya düştü. Ben tablet bekliyordum. Teşekkür ederim dayı. Çok güzel. Ama bundan sonra paket yaparken dikkatli ol. Bak mı? <laughs> Ay güleyim de boşa gitmesin. Çok komik. <laughs> Duyuyor musun Seli? Duydum Tavtiş. <laughs> Tarak ya tarak. O kocaman kutunun içinden ne bekliyordun? E, dev gibi bir şey. <laughs> Ben de. Tarak çıktı ya. Teşekkürler dayı. E, bence hediye gayet güzeldi. Niye morali bozuldu? Merhaba arkadaşlar. Ben Miniş kanalından Mimi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.